Delil olduğuna kani değilim yani sağda solda kafaları karıştırmak için elimizde güçlü deliller var diyorlar. Ellerinde bir delil varsa şayet onu gösterirler yani. Şimdiye kadar 50 defa gösterirlerdi. Evet, yani bir kelimeyle birine bir şey demişsem şayet, bir telefon konuşması yapmışsam şayet, belki beyefendi garipseyebilir de beni burada bilenler, ben telefon kullanmasını bilmiyorum. İdarecilik yaptığım dönemler vardı orada. Masamda eski telefonlar vardı, kullanırdım da bu elektronik şeyler bilmiyorum. Bana bir yerden telefon gelirse veriyorlar, konuşuyorum. Şahitlerim var. Bir yere telefon edilecekse şayet onlar açıyorlar, ben ona göre. Daha çok da böyle taziyeler için filan telefon ediyorum. Başınız sağ olsun diyorum. Allah size uzun ömür versin diyorum. Bu açıdan da iki kelimelik bir telefon konuşması varsa şayet, iki kelimelik birine söylediğim bir şey varsa şayet ben ona evet derim yani. Onu ortaya koysunlar. Fakat koyamayacakları belli. Çünkü öyle bir şey yok. Çünkü senaryoyu kendiler hazırladılar. Çok komik bir darbe senaryosuydu bu. Bütün dünyada biliyorum. Darbe hiçbir zaman öyle olmaz yani. Kenarda köşede dolaşarak, masum insanları öldürerek, esas işin suçlularını görmezlikten gelerek öyle bir darbe insanlık tarihinde olmamış. Hiçbir zaman olmamış. Belli ki bazı şeyleri kendi hesaplarına şeytani mülahazayla realize etmek için böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Onu o şekilde planladılar ve sonra da şimdi değerlendiriyorlar.